Ogazete stüdyolarından hepinizi selamlıyoruz. Ogazete nokta com'un yazarları olarak ben Cennet Cankılıç, Necati Kartal birlikte bir programdayız. Biz normalde haftalık bir program yapacaktık. Haftanın e, olaylarını yorumlayacaktık ama yılın son günü olduğu için yılın artık geçmiş programlarını yorumlayacağız. Yılın değerlendirmesiyle beraberiz. Evet Necati Kartal, iki bin yirmi dört zorlu bir yıldı ama iki bin yirmi üç daha zor.
Evet. Çok. Çok zorlu.
Ondan önceki pandemi daha zor bir yıldı. Hem Türkiye için hem de dünya insanlığı için. iki bin yirmi dörtte senin aklında kalan nedir bu anlamda veya nelerdir? Pek çok konu var da senin üzerine de durmak istediğin konu nedir?
Evet. Ben üç tane konu tespit ettim. Birincisi dünyada üç olay, Türkiye'de iki olay.
Evet. Evet.
Bunun bir tanesi Trump'ın tekrar A B D başkanı olması, Avrupa'da muhafazakar ve ırkçı iktidarların oluşması, istikrarsızlık getirmesi.
Diğeri?
Üçüncüsü de Suriye'deki Esad'ın gitmesi.
Evet. Trump'ın halen tabii daha devir teslim olmadı.
Olmadı.
Mevcut e, başkandan farkı nedir?
Bence şöyle, bir kere daha bir kapalı karakter gösteriyor.
Trump.
Gümrük duvarları açısından olsun, mülteciler konusunda olsun ve dünyada Amerikan çıkarları denen bir hikaye var onların, biliyor musun? Önce kıta çıkarları vardı.
Evet.
Sonra bunu genişlettiler teorik olarak. Yeni bir proje yaptılar. Dünyadaki herhangi bir yerdeki mesele Amerikan çıkarlarıysa direkt müdahale edilir diye. Trump daha şahin bir politikacı şeye göre.
Evet.
Yani Cumhuriyetçi Parti olarak daha şahin.
Evet. Evet.
Zaten hep öyledir. Amerika tarihinde iki yıl biri götürür, gelir iki yıl biri tamir eder, bir şey yapar götürür.
Bir
Sonra yeniden iki yıl biri götürür falan, öyle giderler. Şimdi muhafazakar partilerin ve ırkçı partilerin iktidara gelmesi Avrupa'da, Amerika'da vesairede falan. Ben vallahi ne zaman böyle muhafazakar ve ırkçı partiler iktidara geldiyse mutlaka dünyada bir savaş çıkmıştır.
çıkıyor.
Ama bölgesel savaş, ama bilmem ne falan çıkmıştır.
Evet.
Umarım o olmaz.
Evet.
Diğer yanı derin analiz etmek gerekir bu konuları da, şimdi o böyle bir vaktimiz yok. İkincisi Suriye'de Esad gitti, Esad gitti. Tamam, güzel. Yerine H T Ş koalisyonu geldi. Şimdi koalisyona baktığımız zaman Koloni, şimdi ismini açıkladı, El Şara'ymış ismi.
Evet.
Böyle İran'ın aleyhine beyanları sürekli şöyle. İran'ın aleyhine ama İsrail'in lehine beyanlar veriyor. Amerikan ve İsrail lehine beyanlar veriyor. E, nasıl bir koalisyon kuracaklar orada? Çünkü gördüğümüz kadarıyla en ağır basan gruplar şunlar. Sunni Müslümanlar, Şii Müslümanlar, yani Nusayrililer ve Kürtler. Şafi Müslümanlar diyelim ki adına. Yani etnisite ve mezhebi olarak. Bir de küçük bir grup var, Dürziler diye. Şimdi gördüğümüz kadarıyla böyle üçlü bir federasyondan bahsediliyor. Federasyon olmasın diyorlar.
Evet, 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 evet.
Ne yapacaklar? Bir, dün bir açıklama yaptı. Dedi ki yani üç sene sonra dedi anayasa yapabiliriz dedi. dört sene sonra da seçim yapabiliriz dedi. Ondan önce de bir şey yapmamız gerekiyor. Halbuki seçim önce olup seçilenler yeni bir anayasa yapması gerekir ama sanki orada uluslararası dengeler ne yapılacağına karar verecek. Çok fazla H T Ş'ye ya da P Y D'ye ya da Ö S O'ya ya da bilmem kime kalmayacak iş.
Evet.
Uluslararası dengeler ne diyorsa orada o şey oluşacak. Ee, Suriye için en kötü şey bu mezhebi yapıların ve etnisitelerin birbirine girip yeniden bir iç savaş çıkmasıdır.
Evet.
O olursa bizim avantajımıza bir dezavantajımıza bir durum.
Dezavantajımız.
Bizim lehimize P Y D olmasın vesairesi falan diyorlar ama bizim lehimize esas sorun o değil yani. P Y D olsun olmasın isterse olsun bana göre. Bizim lehimize olan orada savaş duracak. Suriye'nin yeniden imarına en yakın yer biziz.
Evet.
En hazırlıklı grup da biziz aslında.
Evet.
Yani devlet de biziz. Suriye'nin imarını bize verirseler Türkiye ekonomisine bir faydası olur. Yani girip orada inşaat yeniden, tekstil yeniden, altyapı vesaire falan bütününü yapmak gerekiyor.
Evet.
En kötü senaryo bizim için orada bir iç savaşın çıkmasıdır. Ya da kuzey bölgesinde bir bağımsız Kürt devleti gibi bir şey oluşursa eğer, ki onlarla da bağlayabiliriz işi zaman içerisinde gibi geliyor bana. Dışarıdaki şeylerin bunlar. Sen istersen bir dışarıyı değerlendir, değerlendireceksen.
Evet.
Sonra Türkiye'ye geçelim.
Evet. Şimdi tabii iki bin yirmi dörtte içeride ve dışarıda çok büyük olaylar da oldu. Dışarıda Rusya-Ukrayna savaşı ikinci yılını doldurdu.
Evet.
Pardon, üçüncü yılını doldurdu.
Evet, evet. Üçüncü yılında oldu.
Hala devam ediyor oradaki savaş. Pek çok yorumcuya göre de bu savaş hala devam edecek.
Evet, evet.
Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın anlaşmasından sonra belki bu savaşın ateşkese doğru gideceği söylendi ama gördüğümüz kadarıyla öyle bir durum söz konusu değil. Ya, öyle gözükmüyor.
Yani öyle gözükmüyor bak.
Şimdi e, onunla beraber İsrail'in Gazze'ye olan saldırısı ikinci yılını doldurdu. İki buçuk yıla giriyoruz. Kanlı olaylar orada devam ediyor. Orada Müslüman halka saldırılar devam ediyor. Hatta İsrail ateşkes bir ara olacak gibi ümitlenirken iki üç hafta önce İsrail bu sefer Suriye'den de Suriye'deki e, halkların özgürleşmesiyle Golan Tepelerine saldırmaya başladı.
Evet.
Sınır ihlali yaptı.
İlhak etti.
Sınır ihlali yaptı orada, ihlal etti. Yani bu Orta Doğu bir kaynayan kazan, ateş çemberi, yukarısı e, kuzey tarafı yine aynı şekilde.
Evet.
Türkiye'nin içerisinde de Türkiye tabii uzun zamandır bir ekonomik baskının altında. Dışarıdan bir baskı söz konusu.
Çok büyük.
Evet, bir baskı söz konusu ama içeride de bir faiz sarmalının içerisinde genel seçimlerin öncesinde, genel seçimlerin öncesinde faizler düştü. Hepimiz alkışladık o faizler düşerken. Tamam, biz vatandaş olarak alkışlıyoruz da yani Türkiye'de o kadar akademisyenler var. Hepsi bunu Türkiye modeli adı altında faizlerin düşmesini alkışladı. Sonra bir kabine değişikliği oldu iki bin yirmi üçte, yirmi üçte yeni hükümetin gelmesiyle beraber. Yani yeni hükümet demeyelim de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bakanların değişmesiyle beraber Mehmet Şimşek kurtarıcı rolüyle geldi.
Evet.
İlk yaptığı iş faizlerin yükseltilmesiydi. Faizlerin yükseltilmesi, baktık ki bir yılı, bir buçuk yılı geçti ama hala enflasyon düşmedi. Enflasyon hala açıklanan resmi verileri istinaden, yani yaşadığımız enflasyon hala e, dizginlenemiyor, artıyor.
Evet.
Şimdi bak, asgari ücret açıklandı ya bir hafta önce. Daha asgari ücret açıklanır açıklanmaz pek çok şeye zam geldi. Örtülü bir zam geliyor. Bir de üstelik yani şimdi ayın biri itibariyle yine bindirilecek rakamlar. Ne oldu? Bu ülkede dolar artmadı. Devalüasyon olmadı. Bu ülkede ne bileyim bir iç savaş olmadı. Allah muhafaza. Dışarıda bir müdahalemiz olmadı. Bize karşı bir müdahale olmadı. Hükümet devrilmedi. Hani eskiden öyle olur diye hükümet devrilir, şu olur bu olur.
Evet.
Koalisyon hükümetleri şunlar bunlar.
Veya bir erken seçim kararı alınmadı. Dışarıdan bize bir baskı yok. Ama neden böyle birdenbire şeyde zam yok? Yani dolar artmadığı için dışarıdaki enerji girdileri de hiç artmadı.
Evet.
Ama neden bu zam furyasıyla karşı karşıyayız?
Ham madde ve enerji.
Hatta bu zammı biz özel sektörden beklerken biliyorsun <laughs> devlet kurumlarından geldi zam. Pasaport harçlarına kadar pek çok alanda zam var.
Yüzde kırk dört her şeye zam geldi.
Evet, zam geldi. Şimdi böyle olunca e, otomotiv piyasası, arkadaşlarım otomotiv arıyorlar. Diyorlar ki biz otuz birine kadar bunu almak zorundayız otomobili. Neden diye soruyorsun. E çünkü diyor ayın birinden itibaren bunlara bindirilmiş zamlar gelecek. Durduğu yerde niye artıyor onu anlamıyoruz yani. Veya diğer mallarda öyle. Neden artıyor? Biz bunu anlamakta gerçekten güçlük çekiyoruz. Yani faizler yüksekti, şikayet ediyorduk. Şimdi iki buçuk baz oranında indirildi. Yüzde kırk yedi buçuk. Yine değişen olmadı. Gene enflasyon artıyor. Asgari ücretin artması gene getirdi.
Ben şöyle, bu faizlerin yükseltilmesinin nedeni şeydi. Şimdi enflasyon yukarıda, faizler çok aşağıda.
Aşağıda
Dolayısıyla para mala kaçıyordu sürekli. Mala, dövize, altına bilmem neye kaçıyordu. Faizleri yükselterek parayı bankalara çekmek, temerküz etmek. Dolayısıyla mallar mala kaçışı durdurmak, yani talebi durdurmak üzerine kuruyorlardı. Fakat bütün bunlara rağmen enflasyon gene düşmedi.
ters tepti, ters tepti. Düşmedi yani, düşmedi. Şimdi Cumhurbaşkanı Bursa gezisinde dedi ki faizler düşecek.
Şimdi I M F
iki bin yirmi beş yılı faizlerin düşeceğini yıl olacak dedi. Ama faizler düşünce enflasyon düşecek mi? Enflasyon da düşecek dedi. Amacımız enflasyon düşürmek dedi.
nasıl düşecek? Nasıl düşecek enflasyon?
Ama düşmüyor işte. Faiz yükselirken de düşmüyor, faiz inerken de düşmüyor yani. Bunun en temel sebebi ne biliyor musun?
Şimdi
Biz üretim esaslı bir modele daha ekonomimizi oturtamadık.
evet, evet. Şimdi bak şöyle.
En önemli neden bu bence.
Esas sorun enflasyon gerçek anlamda nasıl düşer biliyor musun?
Evet. Evet, evet.
Bak bir para vardır ortalıkta. Mesela Türkiye'nin iki yüz milyar T L.
Evet.
iki yüz milyar T L'likte mal üretiyoruz biz. Yani içerideki mal. Hani em, bu emisyon hacmi, o para sürekli dönüyor. Burada parayı fazlalaştırırsan paranın değeri düşüyor. Malı fazlalaştırırsan malın değeri düşüyor.
Doğru. Malın değeri düşüyor.
Sürekli üretim artmadığı için mal fazla olunca niye iki binlerden iki bin bir iki bin ikilerden iki bin on üçlere kadar dünyada enflasyonlar dip yaptı.
Evet.
Türkiye'de yaptı. Neden biliyor musun? Dünyada üretilen mal ve hizmetler toplamı iki yüz elli trilyon dolardı.
Evet.
iki bin on ikiye geldiğimizde bu rakam bir katrilyon, iki yüz trilyon dolara çıktı. O kadar çok mal üretilmeye başlandı ki dolayısıyla dünyada enflasyon bitmek zorunda kaldı.
Evet.
Mal çok. İstediğin fiyata mal var ortalıkta.
Mal dolaşımda serbestti.
Ha. Şimdi ekonomiden gideyim o zaman ben de iç politika olarak. Şöyle diyorum ben. Şimdi Mehmet Şimşek'le birlikte şöyle bir şeyler rastladık. Ortalama enflasyon yüzde elli diyelim ki. Ortalama faiz de yüzde elli olarak devam etti. Ancak Türkiye'nin dış borcu beş yüz on iki milyar dolar olarak yüksek bir şeyde kaldı. Ödeyenemedi. Buna bir nokta iki tril-, şey, milyar dolar da faiz ödedik. İç borç çok yükseldi. beş nokta dört trilyon dolara çıktı iç borç.
Çıktı. Evet.
Devlet almış bu borcu ve o parayı kullanıyor. Talebi durduracağız diye. Yani mala talep durursa malın fiyatı artmaz.
Talebi durduracağız diye orta kesimleri yoksullaştırdılar.
Orta kesim kalmadı ki.
Nasıl?
Yoksullarla zenginler, aşağıdakiler yukarıdakiler durumuna düştük yani.
Evet. Nasıl? Şimdi bak şöyle, bu demin söylediğin senin çok doğru bir şey. I M F politikası, I M F politikası şöyle bir şeydi I M F. Siz diyor zamları, devletin zamlarını, size gelir getirecek olan zamları gerçek enflasyon üzerinden yapacaksınız. Ama sizden çıkacak olan parayı, mesela emekliler maaşı, memur maaşları, işçi maaşları vesaire falan, bunları da hedef enflasyon üzerinden yapacaksınız. Şimdi Türkiye'nin hedef enflasyonu yirmi dokuz. Önümüzdeki yıl için. Zamları ona göre yaptılar. yüzde otuz yaptılar asgari ücret. Şimdi memurlara da yüzde on yedi ile yirmi arası ve emeklilere vereceklermiş.
Emeklilere verecekler.
Evet. Şimdi öyle olunca ama kendileri baktılar bu yüzde yirmi dokuzda kalır mı? Hayır.
Kalmadı.
kırk dört dediler. kırk dört kırk beş bandında olur bu iş dediler.
O yüzden de kamu <laughs> zamlarını yüzde kırk dört yaptılar.
Kendilerininkini kırk beş yaptılar, kırk dört yaptılar, kırk üç doksan üç yaptılar.
Evet.
Tabii bu yoksullaşmayı biraz daha arttırır. Benim gördüğüm o.
Şimdi bir de e, Türkiye'nin gündemine özellikle son dönemde Necati e, gündemine Eylül Eylül ayı ile beraber e, M H P lideri Bahçeli'nin e, Öcalan'a çağrısı vurdu biliyorsun.
Ben şu suyu içeyim de. Evet, bir Ekim'de başladı.
Evet, gelsin e, T B M D grupta konuşsun dedi. Öyle bir çağrı biliyorsun ben dahil hepimizde bir şey uyandırdı. Yani nasıl bunu söyler diye, ama sonradan gördük ki bu çağrı boşuna yapılmış bir çağrı değil.
Ne oldu?
Bu aslında Türkiye'nin güvenliğini yakından ilgilendiren bir çağrı. Bahçeli yine orada doğru bir reflekse bulunmuş, harekette bulunmuş. Şimdi o çağrı üzerine kırk üç ay sonra Demliler biliyorsun Pervin Buldan'la Sırrı Süre, Sırrı Süreyya Önder <coughs> Öcalan'la görüştüler. Hem de Cumhurbaşkanı Bursa'ya geldiği gün o görüşme gerçekleşti. Ve ne oldu o görüşmeden çıkan ne? Şimdi günlerdir, pardon iki gündür, üç gündür Öcalan ne çağrısı yaptı deniliyor. Yedi maddelik bir çağrı deniyor ama aslında yedi maddelik çağrının özeti Türk-Kürt kardeşliğine Öcalan yıllar sonra ilk defa bir vurgu yapmış oldu. Öyle bir diplomatik ağızla konuşmuş ki yani ben dedim ki, yani şahsi olarak söylüyorum, galiba dedim birisi bunu herhalde diplomatik şeyi paradigmadan bahsediyor, hazırım diyor, o şahsi sorumluluk üzerimde bir yüktür diyor. Ve yani yazılmış, önüne verilmiş gibi gördük ama yani sen e, otuz küsür yıldır içeridesin ve kitap okuyorsun sürekli. Demek ki o diplomatik ağzı da o olgunluğa da erişmiş. Diyor ki Türk-Kürt kardeşi ve bunun diyor zeminde diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir diyor. O da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin burada demokratik ilerleme için şey gösteriyor.
Evet.
Türk-Kürt kardeşi sağlanırsa diyor burada Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber Türkiye'nin demokrasisi güçlenir diyor. Ama şimdi ben şöyle bir şey demek istiyorum. Öcalan'ın bu saatten sonraki çağrısı aslında yani çok fazla bir şey ifade etmiyor. Türkiye doksanlı yıllardan şu andaki döneme kadar çok Uzun bir süreçte çok büyük değişimler yaşadı, reformlar yaşadı. Dünya değişti, dengeleri değişti. Şimdi Suriye'de en fazla bizim şeyimiz neydi? P K K saldırıları nereden geliyordu? Suriye'den ve Kuzey Irak tarafından gelmiyor muydu bize bu saldırılar?
Evet.
Ve Kuzey, Kuzey Irak bölgemiz temizlendi. Suriye'de bir Baas rejimi çöktü. Zaten Esad en büyük desteği biliyorsun orada o e, yapılanmalara veriyordu. E, başına da ne geldiyse o içerideki yapılanmalar nedeniyle geldi sonrasında. Şimdi orada bir temizlenme harekatı var. Yani zaten P K K gücünü kaybetmiş durumda. Onun en büyük destekçisi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ydı biliyorsun. E şimdi gücünü kaybetmiş. Öcalan'ın bu saatten sonraki çağrısı zaten P K K denen bir yapılanma. Kendi içinde ayrılmış. Kandil ayrı, DEM eski H D P ayrı, e, Öcalan ayrı. Burada Selahattin Demirtaş faktörü var ayrı. E, bir de bunun dışında güvercinler var. Bu şeyde yapılanmanın içerisinde. Hepsi ayrı bir şekilde yani gruplara bölünmüş. Zaman üzerinden pek çok şeyi almış götürmüş. E, Kürt halkı dediğimiz Kürt kardeşlerimiz bölgede zaten bir istikrar, bir güven ortamı sağlanmış. Yani bu saatten sonra ben çok fazla bir şey ifade edeceğini sanmıyorum. Ama yine de Öcalan'ın bu birlik beraberlik çağrısı da önemli bir çağrıdır. Bunun akabinde ne bekleniyor? P K K'yı lağvettiğine dair silahları bırakın çağrısı bekleniyor. Ve bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bizi en çok ilgilendiren Suriye'deki elli yıl sonra Baas rejimi çökmesiyle Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların gireceği ve kaçtı kaçının gireceği yüz otuz yüz elli bin civarında bir geçiş var sınırımızdan. Yeterli mi? Elbette yeterli değil. Ama şöyle de değerlendirmek lazım. Evet, orada Baas rejimi gitti. Hadi hepinizi biz buradan topyekun gönderiyoruz sınıra Suriyeli misafirlerimizi demek de doğru değil. İnsani açıdan baktığımızda orada bir güvenlik, bir istikrar sorunu hala devam ediyor. Hatta bir iç savaş beklentisi de var hala. Belli bir yorumculara da bakarsak, Suriye'deki görünüme de bakarsak çok yapılı bir mezhep, çok yapılı bir etnik grup da söz konusu. Yani bir hükümet kurulduğu zaman nasıl bir hükümet kurulacak? Federal hükümet mi kurulacak? Koalisyon mu kurulacak? Kimlerden oluşacak? Çok bilinmeyen bir denklem var. E orada bir istikrar ve güven, huzur ortamı sağlanmamışken insanların oraya, özellikle geçiş, geçenlerin ağırlığı kadın, e, erkekleri ve gençleri oluşturuyor. E, kadınlar, çocuklar yine burada. Demek ki biz daha burada misafirlerimizi misafir etmeye devam edeceğiz. Oradaki sıkıntı hala devam ediyor diye düşünüyoruz. iki bin yirmi beş yılının, ben kapatıyorum. iki bin yirmi beş yılının hem ülkemize hem dünya insanlığına huzur getirmesini, özellikle ülkemize bu içinde bulunduğu sıkıntılardan e, ekonomik anlamda güçlenme, güçlenerek çıkmasını. Ben geçen hafta Ankara'daydım, bakanlıklarda ve siyasi anlamda bir takım yerleri de ziyaret ettim. Onlara da sordum, iki bin yirmi beş yılı halk arasında iki bin yirmi dörtten daha kötü geçecek deniliyor. Sizin görüşleriniz neler yöneticiler olarak dediğimde bana söyledikleri bunlar halk arasında korku spekülasyonları, korku sözleri, bunlara inanmayın. iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dörtten daha iyi geçecek dediler ekonomik anlamda.
Ben de bunun gerçekleşmesini umut ediyorum. iki bin yirmi beş yılının ülkemiz açısından daha güçlü, ekonomik anlamda daha kalkınmış, demokratik anlamda daha ileri bir düzeyde atılımların gerçekleşeceği bir yıl olmasını temenni ediyorum. iki bin yirmi beş yılında dünyaya özellikle bu liderler arasında var ya, biraz evvel dedin, liderlerin şeyleriyle doğru orantılı, yani tutumlarıyla e, savaşlar, savaşların da yerini barışa bırakmasını temenni ediyorum. iki bin yirmi beş yılında bu stüdyoda farklı programlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Evet.
E ben de yani iki bin yirmi dört iyi geçmedi ama hani Cennet Cankılıç orada bürokratlar ve siyasiler demiş ki yani inanmayın, inanmayın şeye, iki bin yirmi beş daha iyi geçecek.
Evet.
Bunlar moral bozmak için yapılan şeyler.
Kara politika dediler.
Hep şöyle dediler. iki bin on dokuz iki bin on sekizden daha iyi geçecek dediler, daha kötü geçti. iki bin yirmi daha iyi geçecek dediler, daha kötü geçti.
Daha kötü geçti.
iki bin yirmi bir daha kötü geçti. iki bin yirmi iki daha kötü. iki bin yirmi üç daha kötü. iki bin yirmi üçte seçimlerden sonra Mehmet Şimşek geliyor, ekonomiyi kurtaracak ve iki bin yirmi dört şahlanış yılımız olacak dediler.
Daha. Son son ayları da evet daha iyi olacaktı.
Heh, şahlanış yılacak, yılı olacak dedi.
Evet.
iki bin yirmi dört daha kötü geçti. iki bin yirmi beşin daha iyi geçmesi için elde bir veri yok.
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 Yok, ben katılıyorum.
He.
Ben katılıyorum.
Elde bir veri yok. Şimdi bu veri olmayınca şöyle olabilirdi. Enflasyonu kontrol altına aldılar. İndi yüzde yirmiye. Millete yüzde yirmi yerine yüzde otuz zam verdiler. Yani yüzde onda refah payı verdiler. Kredileri, konut kredilerini, araba kredilerini, bilmem ne kredilerini çektiler. Yüzde birin altına yıllık olarak, yani sıfır nokta doksan dokuza falan indirdiler. Dolayısıyla bir hareket başlayacak. İş güvenceleri geldi, hukuk güvenceleri geldi insanlara. İnsanlar on yıllık kredi alıp işten nasıl atam-, atılamayacağım ben deyip e, ev aldı, konut aldı. Yani böyle bir şeyler olsa veya bizi Avrupa Birliği'ne aldılar ya da B R I C S'e aldılar ya da Avrasya grubuna aldılar. Hani bir şey de B R I C S'e de almadılar. Hiçbirini almadılar bizi. Geçenlerde onu Alman basınından öğrendik biz B R I C S'e almadıklarını. Ondan dolayı ben yani umutsuz olmak iyi bir şey değildir. Ama iki bin yirmi beş yılının için çok fazla da umutlu olmayalım. Ben daha kötü gitmesin diye düşünüyorum. Çünkü Suriye'de bir savaş, ülkede bazı bu demin söylemiş olduğun görüşmelerin tıkanması, sonucun çıkmaması bir şey. Şimdi bu gibi faktörler e, böyle bir iç şeyi, huzursuzluğu tetikler, dış huzursuzluğu tetikler.
Evet.
Dünyada belli savaşlar falan olduğu zaman kapanır ülkeler birbirine. Dolayısıyla orada başka şeyler çıkabilir. Biz yine de şöyle kalalım.
iki bin yirmi beşte tasarruflu olalım, bu bir. İkincisi, elimizde bir iş olanağı varsa bunu mümkün olduğu kadar kullanmaya çalışalım. Böyle basit meselelerden dolayı ben böyle işi sevmiyorum, ben şunu ederim, bunu ederim falan yapmayalım. Neden? İşsizlik artacak. Çünkü görüldüğü kadarıyla üretim de düşmeye başlıyor. Dolar sabit yerinde duruyor ama baskıyla duruyor. Dolar patlarsa daha da kötü olur. Kontrol altında biraz büyümesi lazım. İhracatçıların para kazanması lazım. Çünkü üretimi düşürecekler aksi takdirde. Ama bütün bunlara rağmen diyelim ki o Pandora'nın kutusunda umut kalmıştı ya. iki bin yirmi beşte çıkaralım onu. Hepinize sevgiler.